Bir dakika yardımcı olabilir misiniz? Yalnız. kötü. Nasıl Valla araba çalışmıyor. Niye bilmiyorum ya. Bakın şuradan tam... Şuradan mıydı ya? Bakmam lazım. Şuraya bir bakar <laughs> Şuradan bir ses geliyor mu? Anlamadım yani şu kısmı. <laughs> çalışmıyor araba. Ne olacağım. Ne <laughs> <Ses geliyor. gülüyor> şuradan ses geliyor böyle tır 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 ama anlamıyorum ben yani. Telefonun şarj bitti. <laughs> Bilmiyorum ne yapacağım yani. Yardımcı olur musunuz bana? <laughs> Bir dakika bakın o zaman burada ses var ama ne var anlamıyorum. Bakın şu kesimde tam. çalışmıyor ya. Geç kalacağım, işim var. Yani bilmiyorum, yardımcı olun bana, bir şeyler yapın. Kaldım yolda. Şuradan bir ses geliyor. Buradan da geliyor. Yani her tarafta ses geliyor. Buradan geliyor, buradan geliyor. Anlamıyorum. <laughs> lanet olsun ya lanet olsun ya. Geç <laughs> kalacağım ya. Kontak mı? <laughs> zaten arabayı kaçırdım anne bilmiyor. Şimdi bana bağıracak. Yukarı <laughs> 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 kalksak gelmez mi? Yukarı kalksak gelmez mi? Bir şey gelmiyor mu? Ama kesinlikle çok ısındı. Why you wanna pump that? Hadi be sen de. Allah ustasını çağırsan kahve yapalım. Okay. okay. Aa, bir el sallayabilir misiniz oraya?